Almanya'dan selamun aleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar olsun. Ben şöyle küçük bir borcam aldım. Bisküvilerimi gördüğünüz gibi şöyle bir kat şöyle dizeceğim. İrmikli bisküvi tatlısı yapacağım. Aşama aşama da şimdi onları beraber yapalım. Dizdim böyle bisküvilerimi. Şimdi şöyle bir küçük tencere aldım. Şöyle bir bardaktan bir parmak az irmik ilave ediyorum tencereme. Aynı bardakla şöyle bir bardak da şeker. Şöyle iki bardak da süt. İkinci bardağımı da ekledim. Şimdi bunu bir güzel karıştırıp ocağımın altını açacağım. Muhallebi haline gelene kadar kaynatacağım arkadaşlar. Kaynadıktan sonra da üzerine biraz tereyağı bırakıp iyice erimesini sağlayacağım. Bir paket de şimdi buna vanilya ekleyeceğim. Şöyle vanilyamı da ekliyorum arkadaşlar. Hem kolay, yemesi de güzel, lezzetli. Şerbetli tatlılardan bu tatlılar bizim hoşumuza daha yani gidiyor. İyi oluyor iftardan sonra da. Devamlı karıştıralım, tencerenin dibi tutmasın. Biliyorsunuz böyle sütlü şeylerde, mamullerde çabuk tutuyor tencere. Onun için yanmaması lazım. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Koyu kıvamını aldı. Şimdi ben bunları bisküvilerin üzerine alacağım. Şöyle hepsini bir dökmeyeceğim. Şöyle kepçeyle yavaşça bisküvilerin üzerine gezdireceğim. Yani tencereyle birden aktarırsak bisküviler havaya kalkar. O zaman olmaz. Şöyle yavaş yavaş gezdirerek üzerinden muhallebimizi döktüm. Tekrar bir kat üzerine bisküvi bir tane daha diziyorum. Şimdi dizdim bisküvileri. Tekrar üzerine kremamı alıyorum. Aynı şekil. Bütün kremamı döktüm. Siz bir kat da yapabilirsiniz bisküvi. Ben iki kat yaptım. Şimdi üzerine çilekli sos hazırlayacağım. Şöyle çileklerimi yıkadım, doğradım. Şöyle buzluktan da böyle meyvelerim vardı. Onları da çıkarttım. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Şöyle el blenderimle güzel onu bir böyle kıvama getirdim. Bunu süzgeçten geçireceğim. Pardon, konuşamadım. <laughs> Süzgeçten geçireceğim. İçindeki yani pötürleri kalmasın diye. Evet arkadaşlar, süzgeçten geçireceğim. Şöyle.
Şunlar kalmasın. Hani isteyen geçirmeyebilir süzgeçten. Öyle de dökebilirsiniz. Ama ben süzgeçten geçirmeyi tercih ettim. İyice süzdüm. Meyvelerin çekirdekleri kaldı böyle üzerinde. Şöyle çay bardağı, yarım çay bardağı, yani biraz fazla yarım çay bardağından şeker atıyorum. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Grip olmuşsun. Konuşmakta da biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Biraz da su ekleyeceğim buna. Şöyle çok eklemedim, yarısını. Bir karıştıralım. Koyu zaten kıvamı. Nişasta ekleyeceğim bir kaşık da. Şöyle dolu dolu bir kaşık da nişasta ekledim arkadaşlar. İyice bir karıştıralım. Ocağımızın altını açtım. Nişasta iyice pötürleşip gidene kadar karıştırdım. Karıştırarak da pişireceğim şimdi. Kaynayınca tekrar pastamızın üstüne, tatlımızın üstüne dökeceğim. Kıvamını aldı. Az da tereyağı ekleyeceğim şöyle. Bunun çok az. Meyveli sosumuz da hazır arkadaşlar. Şimdi tatlımızın üzerine şöyle güzel gezdirdim. Herhangi bir meyveyle yapabilirsiniz. Elinizde hangi meyve varsa. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Soğuduktan sonra, biraz sıcaklığa gittikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Orada da bir saat bekleyince çok güzel oluyor. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Lütfen beğeni yapıp abone olmayı da unutmayın.